Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı her zaman biliyorsunuz. Sürekli takipçilerim selamlarımı da sunuyorum. Tavada bir yumurtalı harika bir sosu ile ıslak kek yapıyoruz. Vanilya, kabartma tozu, 1 su bardağı un, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı civarı kakao, süt, şeker ve ayçiçek yağı. Bunların bardak ve gramaj vesaire ölçülerini ben açıklamalara malzemeler listesi olarak yazıyorum. Derin kap içerisine 1 adet yumurtayı, yarım çay bardağı şekeri ve bir fiske tuz da ben malzemeler listesinde göstermemişim. Ama açıklamalara yazarım, kesinlikle dikkate alalım, okuyalım. Bir fiske tuz da koyuyorum. Üçünü şöyle beyazımsı, kremamsı bir doku alana kadar çırpıyorum. Elektrikli çırpıcı da dilerseniz kullanabilirsiniz. Az malzemem olduğu için ben gerek duymadım. Şöyle bir hayli çırptıktan sonra, birkaç dakika çırptıktan sonra yarım çay bardağı ayçiçek yağı ve sütünü de koyuyorum. 2 yemek kaşığı civarı kakaoyu da koydum. Vanilya ve kabartma tozunu da koyuyorum. Ve bir su bardağı unu da koyduktan sonra yine elektrikli değil, el çırpıcısı ile daha doğrusu çırpmaya devam ediyorum. Bu ölçülerim tam da kek hamuru harcı kıvamını alabilmesi için tam ayarlı ve tam ölçülüdür. Tavam çok büyük olan tavalardan değil, yağlamadım, kesinlikle yağlamadım, yeni bir tavadır. Bu yüzden yapışmadı, kesinlikle asla yapışma olayı yok. Şöyle birkaç dakika sonrasında tabii ki kapağını kapatıyoruz. Bu hale gelmişti, kabarmıştı, göz göz olmuştu. Ben toplamda ocakta 13 dakika bıraktım. Aslında 10 dakika kafiymişti. Ve ocağın orta bölümünde altı kısık vaziyette. Buna da dikkat edelim. Sosu için süt, şeker, kakao ve damla çikolatamız var. Onların da yine açıklamalara, malzemeler listesine ölçülerini, gramajlarını vesaire yazıyorum ben. Ocağın küçük bölümünü aldım ve sosumuzu sürekli karıştırıyorum. Bu arada kekimiz de pişti. Gördüğünüz gibi kürdan testi yapıyorum. Islaklık yok ve ocaktan alıyorum. Isınan, şöyle kaynamaya başlayan sosun içerisine damla çikolataları da ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve artık ocaktan onu da alıyorum. Kızgın sıcaklığı geçtikten sonra şöyle tavama bıçak değdirmek istemedim. Plastik kesme aparatı ile kesiyorum.
Tekrar söylüyorum. Ocakta 13 dakika bıraktım. Üstü kapağı kapalı vaziyette. Sizlere tavsiyem 10 dakika bırakmanız kafidir. Ocağın kısık vaziyette orta bölümünde olacak şekilde ayarlayınız. Ve sosunu da döküyorum. Bu arada kekimiz ve sosumuz da ılık haldeydi. Yani ikisi de sıcak vaziyette değil. Bazı arkadaşlarım her ikisini de sıcak olarak döküyorlar. Dilerseniz o şekilde de ama hani hamur olacağını düşünerekten ben böyle yapmak istedim. Ve sizlere şöyle dinlenmeden önceki halini gösteriyorum. Zaten birkaç dakika içerisinde sosunu tamamıyla çekmiş oluyor. Ve yine üzeri tamamıyla kurumadan ıslak haliyle robota çekilmiş Antep fıstığı konduruyorum. Sizler başka şekilde de süsleyebilirsiniz veya tamamıyla üzeri boşta kalabilir. Zaten inanın sosu o özel sosu ile, çikolatalı sosu ile çok lezzetli oluyor. Normalde ıslak kekleri ayçiçek yağı, kakao vesaire koyaraktan yapıyorlar. Ayçiçek yağı koymadık, gördüğünüz gibi damla çikolata koyduk. Çikolatalı gerçekten çok özel bir sos, çok lezzetli bir sos oluyor. Şöyle sizlere sadece bu işlemler, yani 5 dakika kadar bir dinlendirme işlemi yaptıktan sonra tabağıma alıyorum ve son sunum aşamasına geçiyorum. Yani bulgur bulgur olmuştu. Normalde 10 dakika tavada, ocakta kalması kafiydi. Ben tekrar söylüyorum 3. defa 13 dakika kadar ocakta, ocağın orta bölümünde ve kısık vaziyette 13 dakika durdurdum. Bu yüzden biraz bulgurumsu bulgurumsu oldu ama çok lezzetli bir kek. Kesinlikle tavsiye ederim. Az malzemeli ve fırın kullanmadan yapabileceğimiz pratik bir tarif. Videomun da sonuna geldim. Umarım beğenirsiniz. Sizler de yaparsınız. Bana destek için videomu paylaşabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.